Ederim, az önce bir sıkıntı oldu. Sıkıntı olmadı da neyse. Anahtar çıktı. Nerede anahtarımız? Ha, burada. Ben anahtarla diyordum en son. Nerede Tool Shop'u açıyordum tam. Ha, anahtarla çünkü yüz yetmiş beş bin para istiyor, neyse. Açarım. Hop, bu lucky. E, kaç tane açtık? İki tane açtık. Aç oğlum aç. Aa, ödül çıktı, göstereyim size hemen. Ta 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 Bloxy ödülü kazandım. Şaka şaka, neyse. Ne çıktı? Diğerlerini hızlıca açtım, göremedim. Boş verelim. beş tane galiba. Yok, altı tane açmış olmalıyım tahminimce şu an. Bütün Lucky Block'ları açınca yirmi beş tane oluyor. Ne çıkmış bakalım. Anahtar. Ne çıkmış? Uçan halı. Uçan çıkmıyor ama şu an e, ben galiba bunu kilitlemişim yanlışlıkla bütün eşyaları. O yüzden bu da şu an uçuramıyor. Bug var, düzelteceğim neyse. Ha, yine öyle çıktı. Neredeymiş ödülümüz? Hop, ödülümüz buradaymış. Tamam, şimdi kaç Lucky Block'umuz kalmış? Bayağı var galiba yine. Hop, bayağı varmış. Aslında bayağı yokmuş. Neyse, ben abartıyorum. Ödül çıktı. Dakika başı ödül çıkıp duruyor. Yine anahtar. Ha, yine para çıktı ama hangi para çıktı? Yine aynı para çıkmış. Bir tane daha para var olmalı bunun içinde yanlış hatırlamıyorsam. üç yok, bunu çıkar, bunu getir. Ve artık görmüş olduğunuz gibi Lucky Block'ların ikonları var. Onları da ekledim, merak etmeyin yani. Abi Lucky Block'ta Lucky Block yazıyor diye demeyin. Anahtar çıkıyor ya. Böyle ya hep anahtar çıkıyor. Böyle şans olamaz ya. Çok kazık geliyor. Siz böyle Lucky Block'tan kazık da yapabilirsiniz ya kârda. Para çıktı mı V'siniz, e, diğerleri çıktı mı zarar değilsiniz. Yani zarardasınız. Yani tek amaç o parayı çıkarmak. Yine anahtar ya. Anahtar kralı olacağım ben bu gidişe. Yine anahtar. Ha, uçan anahtar sonunda. Anahtar bayağı anahtar bayağı çıkıyor ya. Kaç tane çıkmış? altı tane anahtar çıktı. sekiz, sekiz tane anahtar çıkmış. sekiz, dokuz, dokuz işte pardon. Hop aç. Yine anahtar, yine anahtar ya, böyle şans yok. Ben anahtar şansını fullledim mi kendimde? Ne yaptım bilmiyorum. Allah Allah. Neyse, anahtarın da ikonu var artık görmüşsünüz gibi. Az lucky block'umuz kaldı. beş lucky block'ta bayağı bir kısmı anahtar çıktı. Aç. Uçan arada iki üç tane çıktı. Hop. Ha, öyle çıkmış yine, neyse. Aç aç. Açıyorum, öyle çıktı. Açıyorum. Ya anahtar bırak artık. Anahtar da anahtar. Tamam, uğraş şansımız yokmuş. O zaman hemen plazaya gidelim. Neredeymiş meydanımız? Meydana ışınlarım hemen. Ee, başka ya neyse. Meydanda açalım. Meydanda olmazsa da Pet Tower'da açalım ya. Şansımız yerine gelsin meydanda. Meydan diyelim de Trading Plaza, orası ayrı. Pardon, Plaza, sadece Plaza, Trading Plaza değil benim orada. Plaza diye geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi Plaza'da yeni yer dekorları var, böyle hava fişekleri patlıyor patlıyor. Ne yapak ama hava, hava fişek. Şu an bir işe yaramıyor, neyse. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi ağaçları böyle rengini değiştirmiş yapraklarını, neyse. Açmaya devam edelim şimdi.
Bir de e, hemen şu, e, he, bu burada yoktu ya. Plaza ekmeğimi unutmuşum artık şunu, neyse. Artı şu Game Pass Shop'u daha koy. Neyse anlatmayayım. Uzun süre şimdi. Aa, Plaza'da bug mı var? Aa, Plaza'da bug varmış. Bunu da hemen bir yere not almalıyım. Plaza'da Lucky Block'larda bug var diye. Açılmıyor. Tamam, ben onu bir yere not alayım. Siz de unutursam hatırlatın. Abi şu bozuk veya siz de görürseniz bana söyleyin, tamam mı? Veya YouTube'da yazın. En son gönderinin altına veya en son videonun altına abi diye oyunda Lucky Block bozuk. Abi oyunda şu bozuk. Abi şu eksik diye. Neyse o zaman Pet Tower'ımıza gidelim ve Pet Trail'imizi takalım. Ne trail takıyorum ben? iki bin yirmi dört en son gelmiş. Ben şimdi Pet Trail takacağım, neyse. Aa, he, neyse hadi. Evet, evcil hayvan kulemize geldik sonunda. Hop, uçalım hemen en, en yükseğine çıkalım. Fly. iki yüz. Hadi. Neredeyiz? Gelemedik. Hadi. Ha, size yukarıdan görüntüsünü de göstereyim yani merak edenleriniz varsa. Heh. Yukarıdan görüntüsü de böyle bir roket gibi yaptım böyle. Ee, ne ne diyor? He, kristaller koydum böyle kristal gibi. Bunları eski oyunum için modellemiş şey e, Starting Ta Starting Tower diyorum. T M versus. Battle Z için modellemişim ama oyun çok gecikeceği için ben de bu modelleri her oyunda kullanmaya başladım neredeyse. Neyse. Hep kedi var burada görmüşsünüz. Julie Cat var. Bunların hepsi Funny Pet World oyunumdaki modeller, haberiniz olsun. Yani bunlar da benim modelim ama başka oyunumdaki. Hop, neyse hemen düşelim. İnşallah da düşmeyiz. Lucky Block'ları buradan kaldırmayı unutmuşum diyecektim, aşağı düştüm. Lucky Block'lar normalde kaldırmıştım ama buradakileri kaldırmayı unutmuşum herhalde. Evet, buradaki Lucky Block'ları kaldırmayı unutmuşum. Neyse. Heh. Ee, sonuna geldik. Buranın en sonuna gelmiş böyle tatlı tatlı yapmaya çalıştım. Mesela burada cehennem temalı, orada altın temalı, burada teknoloji temalı, burada da kahraman temalı yer yaptım. Neyse. Şimdi şans getirin hadi bize petler. Açalım Lucky Block'larımızı. Hop, envanterimize geri gelelim. Çıkar çıkar çıkar. Gel gel gel. Aa, para çıktı. Para çıktı, şu an şanslıyım bakın. İlk açışlarımda para çıkıyor, sonra da hep anahtar çıkıyor yani ben şanssızım o kısımda ama. Seri. Seri. Yine para çıktı bakın, bu sefer daha iyi şanslı gidiyoruz. E yani üç anahtar iki para çıkardık yani bu sefer daha iyiyiz. Para niye aldım ben? Lucky Block alacaktım.
Aç, aç. Aa, yine para çıktı. Bakın bu sefer daha şanslıyız he. Bayağı para çıkıyor. Bayağı kârdayız. Hop. Hop. Lazer silah ne alaka? Lazer silah benim admin şeyim. Admin şeyim. Bir videoda size başka admin şeylerimi gösteririm. Şu an göstermeyeceğim. Yine anahtar bak. İyiye gidiyoruz diyorum. Anahtar çıkmaya başlıyor yani. Bir, iki. Hop, açıyoruz. Admin modunu açıyoruz. Ödül çıktı. Ödül de bu sefer çıkmıyor oldu. Yani yine anahtar en çok çıkardığım eşya yine anahtar. Değişmiyor sonuç. Ama bu sefer ikinci de en çok para oldu. O kısımdan şaşırdım. Anahtar bir kere de çıkmasan şaşardık zaten. Uçan da aslında iyi çıkmış. Bayağı çıkmış. Hop. Aç. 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 Yine para çıktı. Bakın yani şanslı gidiyoruz. Ben şanslı gidiyoruz demiyorum ya. Şimdi anahtar çıkmaya başlayacaktır. Son Lucky Block'larımız ellide elli oluyor ama belki daha fazla açarız video için. Daha fazla açarım. Aç. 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 Ne çıktı? Para çıkmış iyi. Aç. Ne çıktı? Oo, üst üste iki tane para. Bayağı iyi bence. Bayağı kar yaptım. Trade'de, trade'de yani bunu bu parayı iki üç tane Lucky Block'a satarım ben. Ve iki, evet iki tane Lucky Block'a da okum ben. Şimdi hemen inelim. Bir birazcık daha açmak istiyorum. Bence siz de istiyorsunuz. Hazır abi aç diye. O zaman başka bir kuleye gidelim. Hemen buraya da kurayım. Bu, bu bug'da yeni gördüm. Buranın görmez olmasını da düzelteceğim. Ve dokunmamasını da. E, Lucky Block'ların script'ini koymuşum herhalde oraya. Neyse. Lucky Block'ların script'i biraz değişik. E, neyse size anlat anlatmayayım veya sonra anlatırım başka zaman. Neyse. Şimdi gelelim bu sefer madene gidelim. Madende en sevdiğim kulelerden biri. Hop gidelim madene. Gidemiyoruz madene. Ha, gidiyormuşuz. Madene burada hop vagonların yanında karanlıkta veya en altta vagonların yanında açarım burada. Evet al bir. Hop iki. Biraz para kayacağız bu video. Aç aç. Ya hep şey uçan arı çıktı bu sefer. Yine şanslıyız da ben uçan arı istemiyorum. Hop al al al. Dört tane aldık bu sefer. Bir, bir tane fazla aldık ama neyse. Ya yine anahtar. Bakın şimdi zararda oldum. Allah Allah. E bir de Lucky Block şurada görmüş olduğunuz gibi göstereyim size. E, shop'ta var görmüş olduğunuz gibi üç yüz yirmi beş Robux'a satılıyor görmüş olduğunuz gibi. Ben aldığım için ben de buradaki bütün G P S var. İsterseniz siz de burada arkadaşlarınızı öldürmek istiyorsanız, abi ben adamları öldürmek istiyorum diyorsanız yetmiş Robux'a Süper Sword satılıyor. otuz beş Robux'a uçan arı ve iki yüz yetmiş beş Robux'a yüz tane altın Lucky Block, yüz tane bayağı fazla. Ve burada görmüş olduğunuz gibi e, süper paketimiz var. Burada on tane Lucky Block veriyor, bir tane kılıç veriyor, bir tane uçan arı veriyor. Hem de e, bunlar toplanınca yüz beş Robux ama burada altı Robux daha ucuz. Üstüne on tane Lucky Block bedava veriyoruz.
Burada V I P var. V I P'te e, V I P ödülleri var. E, e, günlük V I P ödülleri var. Bir de V I P yerin içinde anahtarla anahtar ne işe yarıyor? E, V I P, V I P, V I P yeri ve grup yeri ve partner yerinde bir tane oda var. Daha doğrusu bir e, camla kapalı bir ödül var. O, orayı açmanız için anahtar lazım. Oraya her yirmi dakikada bir veya otuz dakikada bir de ödül geliyor. Şu Robux şu anda yüzde e, işte benim gibi zıplamanızı sağlıyor. Bayağı O P bence aslında bu. Benim gibi böyle zıplamanız O P değil mi? Bence bayağı O P. Neyse. Alttaki de yirmi beş tane Dark Lucky Block. Dark Lucky Block'tan ama görmüş olduğunuz daha pahalı. Çünkü daha yüksek şanslı. Ve evet, neyse devam edelim biz. Aç. Benim param çok diye açıyorum yani. Yoksa ben açamam, bu oyunun sahibi olmasam ben açamazdım herhalde bu kadar. Yine anahtar ya. Yine yine. Anahtar bir bırak ya. Hop, bu sefer altı tane aldım. Aa, uçan alı çıktı. Aa, uçan alı çıktı. Şansımız iyi gidiyor. Öyle çıktı. Yine şansımız kötü gidiyor. Al şuradan hop al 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 al. Alamadık mı? Evet tamam. Al. Al. Yine zarardayız. Neyse açalım birazcık daha. Herhalde bu videoda yetmiş beş tane açmış olacağım. Aa, para sonunda çıktı ya. Şansım geri dönecek birazdan. Al bakayım al. Al al. Ya yine zarardayız neyse. Ben zaten keyfi, keyfim, daha doğrusu video açıyorum. Video için açıyorum. Keyfim de istemiyor pek açmak bunları tek tek. Kaç yüz tane açıyorum ben sonuçta. Hop. Ha, yine anahtar. Bayağı zarardayım. Normal bir oyuncu olsam çok üzülüyorum. Yani Pet Simulator gibi bir oyun, o Pet Simulator olduğunu düşün. Bunun çok zarardayım. Ne çıkmış? Anahtar çıkmış. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Hop alalım. Aç. Aç. Ve anahtar çıktı. İnşallah para çıkmıştır. Bakıyoruz. Dur. Ödül çıkmış. Ödülün de ikonunu bir ara yaparım. Neyse. Hop hop. Anahtar ve uçan aldı. İyi yani iyi gidiyoruz. Tahminimce on beş tane açmışızdır. on beş tane daha en az. Hop. Yine L'deyiz. Ben bir dolu dolu on tane lucky block alayım o zaman. Hop. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam, bayağı aldık fazlasıyla ya. Ben de öyle bayağı aldım. Neyse. Aç aç. Aa, para çıktı. Aa, iki tane üstte para çıktı. Bakıyorum. Para çıkmamış, anahtarmış. Bak hani bu sefer şans tuttuk ama he. İki tane yine para çıktı. Aç aç bakalım, aç bakalım, aç. Ödül anahtar. Ha, hop. Lucky Block'ları alalım şuradan. Yok. Aç aç. Açıyoruz. Para çıktı yine, evet. Sonunda yine para çıktı. Hadi nerede envanterimiz? Nerede? Aa, yine para çıktı. Yine anahtar ya. Böyle olur mu ya? Böyle olmaz ama kardeş. Sonra Lucky Block'larımızı bunu açalım. Sonra üçünü de bir arada açmak istiyorum. Evet ve bu videoya yetmiş beşten fazla Lucky Block açtık sanırım, neyse. Herhalde en çok Lucky Block. Aa, iki tane para. Üçüncü de inşallah paradır ve rekorumu kırayım. Hayır, anahtarım. Neyse evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ee, bazı, isterseniz bazı zamanlar trade size Lucky Block dağıtırım. Dark Lucky Block. Ee, isterseniz normal Lucky Block dağıtırım. Bazen dağıtım yayını yapar. Dağıtım yayını değil de videosu yaparım. Ne oldu? Allah Allah, bakmamış diyorum. Reset çekelim. Bir, bir şey daha iyi düzeltmiştim. Bug'ı görüyoruz. Bu bug'ı da düzeltmeliyim. Öyle ölünce niye ay gibi ölüyorum? He, bu oyun yüklensin. Bakalım şimdi envanterimize. Ölünce eşyalarımız gitmiş mi? Evet, gitmiş hala. Ölünce eşyalarımız gidiyor. Ben bu bug'ı düzelttiğimi sanırım, düzelmemiş. Neyse, en kısa sürede düzeltmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de oyundan çık gir yapınca da eşyalarınız gidiyor. O yüzden çık gir yapmadan önce iyi düşün. Hoşça kalın.